Merhaba. on beş Kasım gece yarısı saat sıfır bir sıfır sıfır ile sıfır üç sıfır sıfır saatleri arasında birileri tam olarak iki saatlik mesai yaptı. otuz dört virgül otuz üç Türk Lirası seviyesindeki doları bu sürenin sonunda yeni yatayı olan otuz dört virgül kırk iki liraya taşıdılar. Şimdi dolar oralarda kontrollü bir şekilde tutuluyor. Fakat bu iki saatlik zaman boyunca dolar en yüksek otuz dört virgül seksen üç kırk beş seviyesini gördü. Bir takım seviyelerden aldılar, bir takım seviyelerden sattılar ve iki saatin sonunda doları planladıkları seviyeye getirip orada bıraktılar. Bu iki saatler boyunca kimler ne tür spekülasyon yaptı, neler kazandılar, kimlere ne gibi imkanlar yaratıldı tam olarak bilmiyorum. Bileniniz varsa belki yorumlara yazabilir. Fakat işte sonuç olarak doları planlı yatay seviyesi olan otuz dört virgül otuz üç liradan yeni yatay seviyesi olan otuz dört virgül kırk iki liraya taşımış oldular. Bu tarihten itibaren dövizin enflasyon paralelinde yükselişine izin verileceği yönünde bir takım haberler var. Bana da gerçekçi geliyor, yaşayıp göreceğiz. Aynı gecenin sabahı saat sıfır yedi on beş sonrasında ise fiyatı yukarıda sabitlenen doların aşağıya indiği her seviyesinden alış ve yeniden yukarı çıktığında satış yapılması şeklindeki normal alım satım kazançlarının kovalanması sürecine devam edildi. Karşınızda bu fırsatları gösteren beş dakikalık dilimlere bölünmüş grafik bulunuyor. Örneğin on beş Kasım tarihinde saat on beş otuz ile on beş otuz beş arasındaki beş dakikalık zaman diliminde dolar en düşük otuz dört virgül yirmi beş elli biri, en yüksek otuz dört virgül kırk iki kırk dokuzu görmüş. Burada tam olarak binde beşlik bir oynaklık söz konusu. Daha yukarı çıkmayacağını biliyorsunuz. Dolayısıyla buradan satışa girip her aşağıya indiğinde alışa geçmek, yukarı çıktığında yeniden satışa dönmek ve tüm bu işlemleri beş dakikalık dilimler içerisinde yapmak mümkün görünüyor. Kolay para. Fakat bunu Forex piyasasında sizler yapamazsınız. Çünkü alım-satım komisyonları yüksektir. Ayrıca bu tür piyasalar son derece risklidir. Kesinlikle önermiyorum. Ancak işin profesyonellerinin ya da devlete aracı olanların bu kısa alış satışlardan büyük kazançlar sağlamış olabileceğini tahmin ediyorum. Doları baskılamak deyince bazı vatandaşlarımız bu imkanın yalnızca döviz alım satımıyla sınırlı olduğunu sanıyorlar. Oysa bu sürece katkı sağlayan pek çok finansal yöntem bulunmaktadır. Bunların içinde en güçlü olanı da elbette günümüzde yüzde elliye varan oranda verilen reel dolar faizidir. Dolara bu faizi vermiyorlar. Türk lirasına veriyorlar. Ancak doların fiyatı yerinde sayınca otomatikman liraya verilen bu faiz dövize verilmiş gibi oluyor. Bayan Watanabe olarak da anılan Japon ev kadınlarının peşinde koştukları faiz türü işte tam olarak bu. Sürecin adı da carry trade olarak biliniyor. Yani yurt dışındaki uyanık yatırımcılar bizim ekonomi yönetiminin kredi derecelendirme kuruluşları ile alt takke ver külah halindeki ilişkilerine güvenerek geçici bir süre için dövizlerini getiriyor ve bunu yüksek Türk lirası faizine yatırarak kılçıksız kazanıyorlar. Faiz düştüğünde de elbette işleri bitiyor ve çekip gidiyorlar.
Faizlerin düşürüldüğü tarihe kadar borsa geriler ve alım fırsatları verecek olursa faize gelen para bu noktada borsaya geçip altı ay süreyle ikinci bir kazanç fırsatı daha kovalayabilir. Bunu zamanı geldiğinde göreceğiz. Yani faizler düştüğünde paranın hemen çıkmaması yönünde böyle bir olasılık mümkün. Bunu da akıldan çıkarmamak gerekiyor. Faizin yüksek tutularak doların baskılanmasının, yani enflasyon ile savaşmak için çift tabancanın değil tek tabancanın çekilmesinin acısını artan alım gücü kaybı ile yaşıyoruz. Ancak işin daha korkutucu tarafı yapılan bu yanlışların geleceğe dönük daha beter senaryoları bünyesinde saklıyor olmasıdır. Dövizi tutabildikleri kadar tutacaklar. Dış finansal güçler bunu istiyor. Anladığımız bu. Ancak gelecekte bir vesileyle bu döviz tutulamayacak noktaya geldiğinde işte işler o zaman çok fena karışacak. Ve eminim ki bu işin sorumluları o tarihte asla suçluluk hissetmeyecekler. Mustafa Kemal'in ülkesinde garip bir dönemdeyiz vesselam. Görüşmek üzere.